Ulan yan çağın olduğunu senin nereden biliyor lan?
Al al. Video alabiliyor musun?
Oğlum belki geri verir lan yazın ha.
He?
Belki geri verir yazın ha.
Neyi geri verir?
Kemeri.
Nasıl verir? Kardeş de siteye atıyoruz de. Elen Sura'nın yan çarısında biliyoruz. Elen Sura'nın yan çarı. Yaz.
Hı, seni satayım.
Vermedi de. Şu an sesteyiz onunla de. Çaldın itemleri de. Bilerek vermemiş, SS atıyoruz de. Video aldım de. Ya sikeceğim ya.
Ha çıktı adam. Ay sana.
Elen Sura, Elen Sura, Elen Sura orada mı?
Giden sura. Yok.
Tamam, Elon Sura. O çarı bulun. He? Hani nerede? Nerededir da?
Al sana sura. Burada.
Heh, aynen aynen bu. Selamünaleyküm. Arkadaş. Video aldı. Merak etme. IP posttan itemleri alırım geri.
Oğlum bu adam mı sana PM attı? He?
Rahat ol. Çarım da gider. Hayır hayır, o değil, o değil.
O kim sana yazdı?
Bu yaptı bu. Aldın değil mi? Aynen öyle.
Dur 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 dur. O zaman alacaksın kardeş diyor.
Dur bir korkutayım onu.
Bak bak ben aldıysam. Hadi lan adam değilsin zaten orospu.
Dur
Bak bir bu bir ticaret atıyor, bir o ticaret attı.
bir dakika. Ben bunu şimdi bir korkutayım.
Edgar Reis senin çarımdı.
Bakalım korkacak mı? Ya İbo ha çocuk şeyini yazma ya.
Yazma yazma İbrahim. İbrahim bırak.
Tam bir çocuk kelimesi ya. Tam bir çocuk kelimesi yani. Ne anlarsın? Çok korktum. Gidiyor. Bir dakika. Kim o bir de? Kim o de? Kim o de? Allah'ım yarabbim. Arkadaşım geldi.
Aktarsın, sıkıntı yok. O bugünün tarih saati not al. Saati not al. Biri şey açıyor. Ay ışığı mı ne açıyor?
Oğlum yan hesaba hiç mi bakmıyorsun ya?
Yok ay ışığı açmıyorlar. Şey açıyorlar. Videoyu aldın mı saati? Aman.